Türkiye'de en çok dinlediğimde çocukluğumdan İmparator İbrahim TATLISES.
İmparator.
Onu çok dinlemişim.
İmparator İbrahim TATLISES, onu tahmin ediyorum zaten, onsuz olmaz.
Bilmediğim şarkısı yok desem yalan olur.
He mi?
Çok çok dinlemişim.
Zaten İbrahim Tatlıses'i bizim Ahıskalı Türkler zaten bence hep seviyoruz. Toy düğünlerimiz o insanın şarkılarısız geçmiyor. O insan vurulanda çok üzülenlerden biz de varuk, yani bizim halkımızda sevenleri de çok üzülmüştü. Ve ben de <clears throat> inanır mısın bir hafta televizyon önünden kalkmadım. Çok üzüldüm, çok üzüldüm ve her haberleri takip ediyordum ki ece durumunda bir iyi tarafa bir gidiş var mı?
Ben de öyle.
Dualar ediyorduk namazlarımızda. Allah işte sakladı. Ömrü uzun olsun. Ve bir orada bir sonra seninle de bir konuştuk. Gönülden geldi bir İbrahim Tatlıses'in aradaki o İbrahim TATLISES türkü söylemediğine acep daha söylemeyecek mi? Keşke söylese diyen bir içten böyle bir isteğimiz var olduğu için bir ben sözlerini yazdım. İlyas kardeşimiz onu çok güzel okudu. Bestesini dostumuz, aranjör, bestekar Ebzel Husanov yaptı ve bir güzel bir şarkı oldu. Bugüne kadar hiçbir yerde söylemedin o şarkıyı.
Yok, söylememiş.
Gel bu Gönülden Sohbet'te o şarkıyı Gönülden Sohbet seyircilerine dinletelim. Ne diyorsun?
Olur.
O zaman İbrahim Tatlıses'e söylenmiş olan o şarkımız gelsin diyorum.
Yağmurlu bir gündü, sokaklar bomboş, gözlerim pencerede, bekledim sabaha kadar. Söyle sevgili söyle, bu aşkın sonu nereye kadar?
Neden ötmez oldun bülbül? Özler sesini çok gönül. Bitmez mi hiç kalp yarası? Sen sustukça mutsuzdur gül. Neden ötmez oldun bülbül? Özler sesini çok gönül. Bitmez mi hiç kalp yarası?
Sen sustukça mutsuzdur gül. Öter kuşlar türlü türlü, dolduran yok yerin bir türlü. Susma bülbül ey tatlı ses, öt fark etsinler bülbül. Benzerin yoktur tatlı ses, böyle bir dert, böyle nefes. Hayata umut nağmeler, dertlere dermandır o ses. Hayata umut nağmeler, dertlere dermandır o ses. Allah'ın çok mucizesi, bir İbrahim tatlı sesi. Mevlam korur seni daim, üstünde var el duası. Allah'ın çok mucizesi, sen onlardan bir tanesi. Mevlam korur seni daim, üstünde var el duası. Öter kuşlar türlü türlü, dolduran yok yerin bir türlü. Susma bülbül ey tatlı ses, öt fark etsinler bülbül. Benzerin yoktur tatlı ses, böyle bir dert, böyle nefes. Hayata umut nağmeler, dertlere dermandır o ses. Hayata umut nağmeler, dertlere dermandır o ses. Benzerin yoktur tatlı ses, böyle bir dert, böyle nefes. Hayata umut nağmeler, dertlere dermandır o ses.
Yağmurlu bir gündü, sokaklar bomboş.